Sakarya Meydan Zaferi'nin sonuçlarından hangileri Anadolu Türk ordularının İtilaf devletlerine karşı başarılı bir mücadele yürüttüğünün kanıtıdır? 1. Kafkas Cumhuriyeti ile Kars Antlaşması'nın yapılması. Arkadaşlar dikkat edin, bu bir başarıdır ama Sovyetlerle bu savaş yapılmadan yapılan bir antlaşmadır. Veya Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan'la. O yüzden bu olmaz. 2. Fransa ile Ankara Antlaşması. Evet, İtilaf devletlerine karşı başarılı bir mücadele. Bunu alıyoruz. 3. Ukrayna ile dostluk antlaşması imzalanması yine bu savaşa bağlı olarak itilafla yapılan bir antlaşma değildir. O yüzden cevap yalnız 2 B seçeneği. Yani başarının itilaf devletlerine karşı olması gerekmektedir. Ukrayna bir itilaf devleti değil. Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan bir itilaf devleti değil. O yüzden cevap yalnız 2 B seçeneğidir. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın kararlarının hangileri Osmanlı Devleti'nin hukuken sona erdiğinin göstergesidir? Boğazlar ve İstanbul Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin yönetimine bırakılacak. Evet, İstanbul'da Osmanlı bulunmasına rağmen Boğazların ve İstanbul'un Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılması demek ki artık İstanbul hükümetini ya da Osmanlı'yı yok sayıyorlar. Buna ulaşırız. 2. Doğu Trakya 15 gün Yunanlar tarafından boşaltılacak. Bunu alamayız çünkü bu farklı bir madde. 3. Bölgenin güvenliğini sağlamak amacıyla Türk Jandarma Birliği bölgeye gönderecek. Bu da yine Osmanlı'yı hani bittiğini gösteren bir madde ama ya bir direkt Osmanlı'nın bittiğini gösteren bir madde. Cevap yalnız 1. Kütahya Eskişehir yenilgisinden sonra lojistik gücünü kaybeden ordunun yeniden toparlanmasını ve güçlenmesini sağlamak amacıyla Tekalifi Milli Emirleri yayımlanmıştır. Buna göre durumlarından hangilerinin amaçlanmış olduğu savunulabilir? Bir, ordunun önce savunma gücüne ulaşmasını sağlama. Evet, bu sayede yeni toprak kayıplarını engelleme. 2. Diplomatik girişimlerde bulunma. Tekalif Milliye'nin bununla bir alakası yok. O ordunun ihtiyaçları için halktan toplanan yardımlara verilen genel isim. 3. Ulusal bağımsızlık savaşını başarıyla sürdürme. Çünkü ordu dağılırsa bir daha yeni bir ordu kurma şansımız yok. O yüzden bunu da alıyoruz. Cevap 1 ve 3 D seçeneğidir. İkinci İnönü ve Sakarya zaferlerinden sonra İtalya ve Fransa'nın Anadolu'dan çekilme kararı almalarıyla ilgili olarak değerlendirmelerden hangileri yapılabilir? 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi otoritesinin güçlendiği, evet, meclisi yenemeyeceklerini anlayınca milli mücadele, bunlar erkenden çekilme kararı almışlardır. 2. Gizli antlaşmanın uygulanma imkanı bulamadı. Evet, hatırlayın arkadaşlar. Saint-Jean-de-Maurienne, Sykes-Picot gibi gizli antlaşmalar vardı. Bunlar artık geçerliliğini yitirmiş oldu. 3. Wilson ilkelerin geçerliliğini yitirdi. Hayır, bunu buradan ulaşamayız. Bu hala geçerli. Cevap D seçeneği. 1 ve 2.
Tekâlif-i Milliye emirlerinin maddelerine bakılarak bu emirlerin temel hedefi aşağıdaki hangisidir? Oluşturulacak komisyonlar halkın ve tüccarın elinde bulunan askerin ihtiyacına yarayacak malların %40'ına bedeli sonradan ödemek üzere el koyacak. Taşıt sahipleri ayda bir defa olmak üzere 100 kilometrelik mesafeye ücretsiz askeri malzeme taşıyacak. Her çeşit araba ve hayvanın %20'si alınacak. Ülkenin bütün sahipsiz mallarına el konulacak. Halk elindeki silah ve cephaneyi 3 gün içinde komisyonlara verecek. Her aile birer kat çamaşır, birer çift çorap ve çarık verecek. Demirci, marangoz, dökümcü, saraç ve araba yapan esnaf ordu emrini alınacak ve askeri malzeme üretiminde çalışacaktır. A. Türk halkını savaşa dahil etmek. Tek başına bunu alamayız arkadaşlar. C. Kapitülasyonları kaldırmak. Bu Lozan'la olacak. Şimdi değil. D. TBMM'nin otoritesini artırmak. Bu var ama asıl amaç bu değil. E. Başkomutanlık yasasını çıkarmak gibi yasa zaten çıkmıştı. Buradaki amaç Sakarya Savaşı öncesi ordunun ihtiyaçlarını karşılamaktır. Cevap B seçeneğidir. Oluşturacak komisyonlar halkın ve tüccarın elinde bulunan askerin ihtiyaçlarına yarayacak malların %40'ına bedeli sonra ödemek üzere el koyacak. Taşıt sahipleri ayda bir defa 100 kilometrelik mesafeye ücretsiz askeri malzeme taşıyacak. Her çeşit araba ve hayvanın %20'si alınacak. Ülkenin bütün sahipsiz mallarına el konulacak. Halk elindeki silah ve cephaneyi 3 gün içinde komisyona verecek. Her aile birer kat çamaşır, çorap, çarık verecek. Demirci, marangoz, dökümcü, saraç ve araba yapan esnaf ordu emrini alınacak ve askeri malzeme üretiminde çalışacaktır. Tekâlif milli emirleriyle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Topyekün seferberlik ilan edilmiştir. Evet, gördüğünüz gibi mallara el konulacak, araçlar mesafe yapacak, hayvanların %20'si alınacak, halk silah ve cephanesini orduya verecek, işte ustalar ordu için çalışacak. Buna ulaşıyoruz. Yani topyekün bir seferberlik. 2. Halkın yönetime katılmasına zemin, hayır, bu olağanüstü bir seferberlik durumudur. Yönetimle bir alakası yoktur. 3. Ordunun lojistik gücü artırılmaya çalışıp baktığınızda kıyafet, yiyecek, malzeme hepsine ulaşırız. O yüzden cevap 1 ve 3 D seçeneğidir. Lozan Barış Antlaşması 143 madde ve 4 bölüm halinde düzenlenmiştir. Antlaşmanın önemli maddeleri şunlardır. 1. Sınırlar. Yunanistan sınırı Meriç Nehri Türk-Yunan sınırı olacaktır. Bozcaada, Gökçeada, Tavşan Adası Türkiye'ye kalacak. Türkiye'nin Ege kıyılarına yakın olan Yunan adaları silahlandırılmayacaktır. Suriye sınırı 20 Ekim 1921'de Fransa'ya imzalanan Ankara Antlaşması'nda belirlenmiş olan sınır esas alınacaktır. Irak sınırı Musul sorunu nedeniyle Irak sınırı Lozan'da belirlenemedi. Sorunun Türkiye ile İngiltere arasında yapılacak ikili görüşmelere bırakılmasına karar verildi. Boğazlar. Boğazlar Türkiye'nin başkanlığında uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. Türkiye Boğaz'ın her iki yakasında asker bulundurmayacaktır. Kapitülasyonlar adli, mali, idari, ekonomik ayrıcalık içeren kapitülasyonlar kaldırılacaktır. Borçlar, Osmanlı borçları Osmanlı Devleti'nden ayrılan devletlerle Türkiye arasında paylaştırılacak. Türkiye payına düşen borçları taksitlere bağlanacaktır.
Azınlıklar Türk vatandaşı olacak, Türk kanununa tabi tutulacak. Nüfus mübadelesi İstanbul'da yaşayan Rumlar ile Batı Trakya'da yaşayan Türkler yerlerinde kalacak. Diğer yerdekiler karşılıklı değişecek. Fener Rum Patrikhanesi İstanbul'da bulunacak fakat ekümenik, evrensel özelliği olmayacak. Savaş tazminatı Yunanistan verdiği zararlara karşı Meriç Nehri'nin ötesinde bulunan Karaağaç kasabasını Türkiye'ye verecektir. Lozan Antlaşması'nın maddelerine hangilerinin misak-ı milli ile çeliştiği söylenebilir? 1. Boğazlar Başkanlığı'nın Türkiye'nin yapacağı bir komisyona devredecek. Bu misak-ı milli ile çelişti. Çünkü misak-ı millide Boğazlar bize bırakılıyordu. Bizim yani Türkiye'nin de. 2. Suriye sınırı 1921 Ankara Antlaşması'na göre çizilecektir. Burada da Hatay Türk toprağı olmasına rağmen Fransa güdümündeki Suriye'ye bırakılmıştır. 3. Çelişiyor yani. Adli, mali, ekonomik ayrıcalıkları sonlandıracaktır. Bu misak-ı millide aynen yer almıştır. Bu son uygundur. Misak-ı milliye çelişmiyor. 4. Azınlıklar Türk vatandaşı olacak, Türk kanuna tabi olacak. Bu da misak-ı milli ile çelişmiyor. O yüzden cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. Lozan Barış Antlaşması 143 madde 4 bölüm halinde düzenlenmiştir. Antlaşmanın önemli maddeleri şunlardır. 1. Sınırlar. A. Yunanistan sınırı, Meriç Nehri Türk-Yunan sınırı olacak. Bozcaada, Gökçeada ve Tavşan Adası Türkiye'ye kalacak. Türkiye'nin Ege kıyılarına yakın olan Yunan adaları silahlandırılmayacak. B. Suriye sınırı. 20 Ekim 1921'de Fransa imzalı Ankara Antlaşması'nda belirlenmiş olan sınır esas alınacaktır. Irak sınırı, Musul sorunu nedeniyle Irak sınırı Lozan'da belirlenemedi. Sorunun Türkiye ile İngiltere arasında yapılacak ikili görüşmelere bırakılmasına karar verildi. Boğazlar 2. Türkiye'nin başkanlığı uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecektir. Türkiye Boğazların her iki yakasında asker bulundurmayacaktır. 3. Kapitülasyonlar adli, mali, idari ve ekonomik ayrıcalıklar içeren kapitülasyonlar kaldırılacaktır. 4. Borçlar Osmanlı borçları Osmanlı Devleti'ne ayrılan devletlerle Türkiye arasında paylaştırılacak. Türkiye'nin payına düşen borç taksitlere bağlanacak. 5. Azınlıklar Türk vatandaşı olacaklar, Türk kanunlarına tabi tutulacaklardır. 6. Nüfus mübadelesi İstanbul'da yaşayan Rumlar ile Batı Trakya'da yaşayan Türkler yerlerinde kalacak. Diğer yerdekiler karşılıklı değiştirilecektir. 7. Fener Rum Patrikhanesi İstanbul'da bulunacak fakat ekümenik özelliği olmayacaktır. 8. Savaş tazminatı Yunanistan verdiği zararlara karşılık Meriç Nehri'nin ötesinde bulunan Karaağaç kasabasını Türkiye'ye verecektir. Lozan Antlaşması'nda görüşülen aşağıdaki olan hangisi olumlu ya da olumsuz herhangi bir çözüme kavuşturulamamıştır? B. Boğazlar çözüme kavuşturulmuş. Bizim için olumsuz ama bir komisyon kurularak çözüme kavuşturuldu. Azınlıklar Türk vatandaşı sayıldı, olumlu çözülmüştür. Borçlar taksitler halinde ödenecek, çözüme kavuşturuldu. Nüfus mübadelesi Batı Trakya ve İstanbul hariç bu da gerçekleşecek. Ancak Musul herhangi bir şekilde çözüme kavuşturulamadı. Sonraya bırakıldı. Cevap A seçeneğidir.
Lozan Barış Antlaşması 143 madde 4 bölüm halinde düzenlenmiştir. Antlaşmanın önemli maddeleri şunlardır. 1. Sınırlar. Yunanistan sınırı Meriç Nehri Türk-Yunan sınırı olacaktır. Bozcaada, Gökçeada, Tavşan Adası Türkiye'ye kalacak. Türkiye'nin Ege kıyılarına yakın olan Yunan adaları silahlandırılmayacaktır. Suriye sınırı 20 Ekim 1921'de Fransa ile imzalanan Ankara Antlaşması'nda belirlenmiş olan sınır esas alınacaktır. Irak sınırı Musul sorunu nedeniyle Irak sınırı Lozan'da belirlenemedi. Sorunun Türkiye ile İngiltere arasında yapılacak ikili görüşmeye bırakılmasına karar verildi. Boğazlar. Boğazlar Türkiye'nin başkanlığı uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. Türkiye Boğaz'ın her iki yakasında asker bulundurmayacaktır. Kapitülasyonlar, adli, mali, idari ve ekonomik ayrıcalık içeren kapitülasyonlar kaldırılacaktır. Borçlar, Osmanlı borçları, Osmanlı Devleti'ne ayrılan devletlere Türkiye arasında paylaştırılacak. Türkiye payına düşen borçları taksitlere bağlanacak. <clears throat> Azınlıklar Türk vatandaşı olacaklar, Türk kanunlarına tabi tutulacaktır. Nüfus mübadelesi, İstanbul'da yaşayan Rumlar ile Batı Trakya'da yaşayan Türkler yerlerinde kalacak, diğer yerdekiler karşılıklı değiştirilecektir. Fener Rum Patrikhanesi İstanbul'da bulunacak fakat ekümenik evrensel özelliği olmayacak. Savaş tazminatı Yunanistan verdiği zararlara karşılık Meriç Nehri'nin ötesinde bulunan Karaağaç kasabasını Türkiye'ye verecektir. Lozan Antlaşması'nın aşağıdaki kararı hangisi Yunanlıların Anadolu'daki savaşın sorumlusu olduğunun kanıtıdır? B. İstanbul'da yaşayan Rumlar ile Batı Trakya'da yaşayan Türkler yerinde kalacak, diğer yerdeki karşılıklı değişecek. Bu bir mütekabiliyet esası, mübadele, bu olamaz. C. Fener Rum Patrikhanesi İstanbul'da bulunacak fakat ekümenik yetkisi olmayacak. Yüzyıllardır buradaydı. Burada da yine bir sorumluluk bulamayız. D. Meriç Nehri Türkiye Yunanistan arasında sınır olacak. Burada da yine bir bununla ilgili bir maddemiz yok. E. Bozcaada, Gökçeada, Tavşanada Türkiye kalacak. Bu da değil. Savaşın sorumlusu olduğunun göstergesi savaş tazminatı ödemesidir ve A şıkkında bunu görüyoruz. Yunanistan Meriç Nehri ötesinde bulunan Karaağaç kasabasını savaş tazminatı olarak Türkiye'ye verecekse o zaman demek ki savaşın sorumlusu Yunanistan. Cevap A seçeneğidir. Mustafa Kemal'in Sakarya Meydan Muharebesi'nde söylediği bu sözün daha çok aşağıdaki hangisine yönelik olduğu savunulabilir. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk edilemez. Küçük büyük her birlik bulunduğu mevziden atılabilir. Fakat her birlik ilk durabildiği noktada tekrar düşmana karşı cephe teşkil edip muharebeye devam eder. Yanındakinin çekildiğini gören birlikler ona tabi olamaz. Bulunduğu mevzide sonuna kadar dayanmaya mecburdur. A. Türk ordusuna taarruz yaptırmaya değil çünkü Sakarya bir savunma savaşıydı. C. İtilaf devletleriyle barış görüşmelerine başlatmaya. Bu savaş içinde gelişen ani bir durumdur. Bu da olamaz. D. Ordunun ihtiyaçları karşılama, bu daha önce Tekâlif-i Milliye ile hazırlanmaya çalışılmıştı. E. Mecliste muhalefet oluşmasını engelleme, bu da değil. Bu savaş içinde ani gelişen bir durumdu. Ancak burada B. Türk ordusunun azim ve inancını artırmaya Mustafa Kemal savaşın en kritik anında bu emri vererek Türk ordusunu büyük bir bozgundan kurtarmış ve savaşın kazanılmasına etkili olmuştur. Cevap B.